Arkadaşlar, on birinci sınıf ders kitabı sayfa yetmiş sekiz birinci değerlendirme sorularına devam ediyoruz. on dördüncü sorumuzdayız. Bize bir fx fonksiyonu vermiş. Tanjant x bölü pi artı pi fonksiyonunun periyodu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz tanjant fonksiyonun periyodunu bulurken pi bölü a formülünü kullanıyorduk. A dediğimiz burada x'in başındaki katsayıydı. Burada bizim x'in başındaki katsayımız bakın şu şekilde bir bölü pi olduğu için bunu da ters çevirip çarptığımızda ne olacak? Pi'nin karesi olacak. O zaman C şıkkı. on beşinci sorumuzda yine bir fx fonksiyonu vermiş. beş kosinüs üç x eksi bir fonksiyonun periyodunu soruyor. Eğer fonksiyonumuz sinüs ve kosinüs ise periyodunu bulurken iki pi bölü a, tanjant ve kotanjant ise pi bölü a formülünü kullanıyorduk. Şimdi iki pi dedim ve a yerine yine x'in başındaki sayıyı aldığımda ne olacak? iki pi bölü üç olacak periyodumuz, A şıkkı. on altıncı sorumuzda bir ters trigonometrik fonksiyon var. Arc kosinüs kök üç bölü iki diyor. Kosinüs fonksiyonu ne zaman hangi açıda kök üç bölü iki çıkıyordu? Bunu düşünüyoruz. Kosinüs fonksiyonu otuz derece olduğu zaman kök üç bölü iki idi. Artı ve sinüs fonksiyonu ne zaman kök iki bölü iki idi? kırk beş derece olduğu zaman. Bu ikisini topladığımda, şimdi bize radyan cinsinden değerlerini verdiği için ben bunları radyana çevirip e, öyle toplama işlemi yapacağım. otuz derece radyan karşılığı pi bölü altı idi. Artı kırk beşin radyan karşılığı pi bölü dört. E, burada payda eşitleme yaparsak eğer iki pi artı üç pi bölü on ikiden beş pi bölü on iki olarak bulabiliriz sonucu. D şıkkı. on yedinci sorumuz. Yine ters trigonometrik bir fonksiyon var. Sinüs arktanjant dört bölü üç diyor. Şimdi ben parantezin içindeki ifadeye x, diğer arktanjant beş bölü on ikiye de y şeklinde eşitini yazıyorum. Arktanjant dört bölü üçe x dedik. Buradan tanjant x dört bölü üç olarak yazabiliriz. Ee, hemen üçgenimizi çiziyoruz. Tanjant oranı eğer dört bölü üç ise karşı dik kenar bölü komşu dik kenarda tanjant. dört bölü üç şeklinde yaptım. Hipotenüse de beşi yerleştirdim. Şimdi Bu üçgenden faydalanarak parantezin içine x demiştik. Sinüs x'in değerini bulmaya çalışacağız. Şurada. Sinüs x neye eşit olacak? Karşı dik kenar bölü hipotenüsten dört bölü beşe eşit olacak. O zaman ilk ifademiz dört bölü beşmiş. Ve diğer tarafa da ne dedik? Y dedik. Onun için de şöyle tekrar işlem yapalım. Arktanjant beş bölü on iki eğer y ise buradan tanjant y'nin beş bölü on iki olduğunu yazabiliriz. Hemen bunun için de bir üçgen çiziyorum. Dik üçgen. Bu sefer açıya y dedim. Karşı dik kenara beş, komşu dik kenara on ikiyi yerleştirdiğimde beş, on iki, on üç üçgeninden hipotenüsü on üç olarak belirleyebiliriz. Şimdi sinüs y nedir diye soruyor. Buraya içeriye y demiştik. Sinüs y karşı bölü hipotenüsten beş bölü on üç olur. O zaman ilk ifademizi dört bölü beş bulduk. Artı diğer ifademizde beş bölü on üç bulduk. Buradan payda eşitleyerek şurayı on üç ile burayı beş ile çarparsak eğer on üç ile dördü çarptığımızda elli iki, beş kere beş yirmi beş bölü on üç ile de beşi çarptığımızda altmış beş olur. Bunu da toplarsak eğer yetmiş yedi bölü altmış beş sonucuna ulaşırız. Cevabımız B şıkkı. on sekizinci sorumuzda bize aşağıdaki eşitliklerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. Hemen bakalım. Sinüs iki yüz yetmiş ve sinüs üç yüz altmışın değerinin eksi iki olup olmadığını kontrol edeceğiz. Sinüs iki yüz yetmişin değeri eksi birdi. Sinüs üç yüz altmışın değeri de sıfırdı. Bunları topladığımızda sonuç eksi bir çıkar. Burada eksi iki demiş. O zaman bu ifademiz yanlış. Tanjant yüz seksen değeri sıfırdı. Kotanjant e, iki yüz yetmişin değeri de sıfırdı. Topladığımızda sıfır eşit olur. O zaman B şıkkı e, doğru. Kosinüs doksanın değeri sıfırdı. Kosinüs iki yüz yetmişin değeri sıfır. Kosinüs sıfırın değeri de bir. Topladığımız zaman bunları sonuç bir olur. Demek ki C doğru. Kotanjant doksanın değeri sıfır. Tanjant doksan da tanımsızdı. E, sıfır, e, bunun sonucunun bir olduğunu söylüyor. O zaman bu da yanlış diyoruz. doksan ile x açısı on dokuzuncu sorumuzda x açısı doksan ile yüz seksen derece arasında kosekant x'in üçe eşit olduğunu söylüyor. Kos kare x eksi sin x sinüs x ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor.
Şimdi kosekant yerine öncelikle kosekant neye eşitti? bir bölü sinüs x'e eşitti. Bu eşittir üç dediğimde içler dışlar çarptığımda çarpımı yaptığımda sinüs x'in bir bölü üç olduğu sonucuna varırız. Buradan hemen üçgenimizi çiziyoruz. Üçgenimizde sinüs x karşı dik kenar bölü hipotenüse eşitti. Bunları yerleştirdikten sonra komşu dik kenarın ne olduğunu bulmak için buraya A harfini verdik ve Pisagor bağıntısını uygulayarak A'nın öncelikle kaça eşit olduğunu bulalım. A kare artı birin karesi eşittir üçün karesinden A kare eşittir dokuz eksi birden sekiz. Buradan da A ne olur? Her iki tarafın kare kökünü alırsam iki kök iki olur. Ee, komşu dik kenarı iki kök iki olarak bulduk. Şurayı hemen yazalım. iki kök iki dedik. Şimdi bize sorulanlara bakalım. Kos kare x diyor. Kosinüs x'i önce bir bulalım. Üçgen, üçgenimize bakarak. Komşu dik kenar iki kök iki bölü hipotenüs üç. Ve bölgemize bakalım. Bölgemiz kaçıncı bölgedeydi? doksan ile yüz seksen arasında bölgemiz ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksiydi. E, fakat bunun karesini aldığımızda ne olacak? Zaten bu eksilik gidecek. Hemen önce bir karesini alalım. iki kök ikinin karesi sekiz oluyor. Bölü üçün karesi de dokuz. Burası sekiz bölü dokuz çıktı. Sinüs x'in değeri de zaten bir bölü üçtü. O zaman sekiz bölü dokuz eksi bir bölü üçten şuradan hemen yine payda eşitliyorum. sekiz eksi üç bölü dokuzdan beş bölü dokuz olarak sonucu buluruz. Ve bu da B şıkkı. yirminci sorumuz. Bize bir A B C üçgeni vermiş. Bu üçgende e, uzunlukları dört, üç, altı, iki ve beş olarak e, yazmış şeklin üstüne. Şekilde verilenlere göre B C kenarının, yani şuraya x dersek kaç birim olduğunu bulacağız. Şimdi A B C üçgeninde biz bu x kenarını bulabilmek için kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Öncelikle A D C üçgeninde şöyle yukarıya yapayım. <clears throat> A D C üçgeninde e, kosinüs teoremini uygularsam şu küçük üçgende altının karesi eşittir dördün karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı dört çarpı üç çarpı kosinüs A şeklinde kosinüs teoremini yazıyorum. Buradan işlemimizi yaparsak eğer altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı artı dokuz eksi, şurayı çarptığımızda yirmi dört kos A diyoruz.
on altı ile dokuzu topladık. Burası yirmi beş. Ve şuradan işlemimizi yaptığımızda yirmi beşi otuz altının yanına gönderdim. on bir eşittir eksi yirmi dört cos A dedik. Her iki tarafı yirmi dörde böldüğümüzde, eksi yirmi dörde böldüğümüzde şunlar birbirini götürdü. Kosinüs A eksi on bir bölü yirmi dört çıktı. Şimdi bu bir kenarda dursun. Bu bize lazım olacak. Kosinüs A değeri hemen tekrar yazalım. Eksi on bir bölü yirmi dört olarak bulduk. Şimdi büyük üçgene bakıyoruz. A B C üçgenine bakıyoruz. A B C üçgeninde tekrar kosinüs teoremini uyguluyorum. Burada kosinüs teoremini uyguladığımda x'in karesi eşittir. A B uzunluğu altı, altının karesi artı. A C'nin uzunluğu sekiz, sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz ve kosinüs A dediğimde e, kosinüs A'nın değerini de eksi on bir bölü yirmi dört bulmuştuk. Hatta hemen şuraya kosinüs A'nın değerini yazalım. Eksi on bir bölü yirmi dört olarak yazdığımızda şurayı sadeleştiriyorum. sekiz ile sadeleştirirsek üç, üç ile de altıyı sadeleştirirsek iki kalır burada. X kare eşittir otuz altı artı altmış dört eksi iki kere iki dört, dört ile de on biri e, çarptım kırk dört. Fakat şurada bir eksi vardı, o yüzden eksi ile eksi de şuradan artıya dönüştü, artı kırk dört oldu. Ve şurayı topladığımda şurası yüz kırk dört daha ne yaptı? yüz kırk dört yaptı. X kare eşittir yüz kırk dört ise eğer her iki tarafın karekökünü aldığımda x ne çıkacak? on iki çıkacak. O zaman cevabımız B şıkkı. yirmi birinci sorumuzda yine bir A B C üçgeni vermiş. Şimdi şurada bir dik üçgen görüyoruz. D E C. Şuraya hemen dördü yazalım. üç, dört, beş özel üçgeni var. A B kenarını soruyor bize. Şu kenarı soruyor. Şimdi burada yine kosinüs teoremini uygulayacağım. X'in karesini sorduğuna göre x'in karşısındaki açının kosinüsünü alarak kosinüs teoremini uygulayacağız. Hemen yazıyorum. X'in karesi yedinin karesi, bakın beş, iki daha yedi. Şurası da yedi, üç daha on. yedinin karesi artı onun karesi eksi iki çarpı yedi çarpı on eşittir kosinüs C diyoruz. Şimdi x'in karesi eşittir kırk dokuz artı yüz eksi Şurayı aynen yazayım. Şimdi şurada kosinüs C'yi bulmam lazım. Kosinüs C'yi de şuradaki dik üçgenden bulabiliriz. Burası bir dik üçgense eğer buradan kosinüs C ne olur? Komşu dik kenar bölü hipotenüsten üç bölü beş çıkar. O zaman ben kosinüs C yerine üç bölü beş yazabilirim. Buradan sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman x kare eşittir. Şurası yüz kırk dokuz oldu. Eksi. Şurayı da çarparsak eğer altı, kırk iki. Şurayı da çarptığımızda seksen dört oldu. Bunları da birbirinden çıkardığımda altmış beş olur. Her iki tarafının karekökünü aldığımda kök altmış beş olarak x'i buluruz. yirmi ikinci sorumuz. yirmi ikinci sorumuzda bize bir kare vermiş. A B C D'nin bir kare olduğunu söylüyor. Ee, A, A B uzunluğu A E uzunluğunun dört katına eşitmiş. O zaman biz A E'ye K birim dersek A B dört K olacak. Bakın burası K ise A B uzunluğu dört K olacak. O zaman şu uzunlukta ne olmuş olacak? üç K olacak. Kare ise o zaman her kenar ne olacak? dört K şeklinde yazabiliriz. Yine burada karede her köşe dik olduğu için üç, dört, beş özel üçgenine ulaşabiliriz. Ve bize tanjant x'i soruyor. Şimdi x açısının olduğu yerde bir dik üçgen yok. Ben şöyle hemen şurayı yüz seksene tamamlıyorum. Burası yüz seksen eksi x olur. Ben bu E C B üçgeninden faydalanarak tanjant yüz seksen eksi x'i bulabilirim. Tanjant yüz seksen eksi x, birinci olarak yüz seksen eksi x dediğimiz açı ikinci bölgede bir açıdır. yüz seksenden bir açı çıkardığımda ikinci bölgeye denk gelir. O da eksi tanjant x olarak dar açıya dönüştürebiliriz bunu. Eksi tanjant x ve burada karşı bölü komşudan dört K bölü üç K yazıyorum. E, fakat eksi olduğu için şöyle eksiyi de yazdık. K'lar birbirini götürdü. Eksi dört bölü üç olarak ne yaptık? Cevabı bulduk. B şıkkı. yirmi üçüncü sorumuz. yirmi üçüncü sorumuzda kotanjant A'nın dört bölü üç olduğunu söylüyor. Yani şu A açısının kotanjantının dört bölü üç olduğunu söylüyor. Şimdi benim elimde bir e, kotanjant değeri varsa bir dik üçgene ihtiyacım var. Ama bu A açısının gördüğü bir dik üçgen yok şu anda. O yüzden B'den şöyle karşı kenara şöyle bir diklik çıkarıyorum. Ki A açısının gördüğü yerde bir dik üçgen oluşturmak maksadım. Ee, Şimdi kotanjant A değerini yazabiliriz. Kotanjant A bu dik üçgene göre komşu dik kenar bölü karşı dik kenar olduğuna göre buraya dört K, buraya da üç K yazabilirim ben. Şimdi devam ediyorum. Sinüs C değerini soruyor. Sinüs C değeri, bakın C açısı da burada. O zaman burada da bir dik üçgen oluştu. Ee, sinüs C değerini bulmak için öncelikle şöyle yapalım. Şu K'nın kaç olduğunu bulalım. Ondan sonra da sinüs C'ye geçelim. Şimdi K'yı nasıl bulabilirim? Yine A, B, şuraya ne diyelim mesela D diyelim. A B D üçgeninde Pisagor bağıntısından dördün dört K'nın karesi artı üç K'nın karesi eşittir sekizin karesinden on altı K kare dokuz K kare eşittir altmış dörtten. on altı ile dokuz topladığımızda yirmi beş K kare eşittir altmış dörtten. K'nın karesi altmış dört bölü yirmi beş olarak buluruz. Buradan da her iki tarafın karekökünü aldığımızda K sekiz bölü beşmiş. Şimdi K sekiz bölü beş ise eğer şu B D uzunluğumuz ne olacak? üç K ise eğer burası üç çarpı sekiz bölü beş şeklinde yazarsam yirmi dört bölü beş olur B D uzunluğu. Ee, şimdi çok rahat bir şekilde sinüs C'yi bulabiliriz. Çünkü sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Karşı dik kenarımız yirmi dört bölü beş bölü hipotenüs de bu dik üçgende altı olduğu için bunları da ters çevirip çarptığımızda şöyle yirmi dört bölü beş çarpı bir bölü altı diye yazarsak ne çıkar? sekiz bölü sekiz bölü pardon şurası dört olacak. dört bölü beş çıkacak. Evet, yirmi dördüncü sorumuzda bize bir şekil vermiş. Buradaki tahta parçalarının eş büyüklükte olduğunu söylüyor. Buna göre tanjant B A C değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi tahta parçaları eşit büyüklükte ise her şöyle kısa kenara bir birim kabul edersek eğer şurası dört birim olacak. Şu uzun kenar dört birim olacak. Şu kısa kenarlarda bir birim olacak. Ee, şimdi bize B A C açısının tanjantını sorduğuna göre ben şurayı şöyle tamamlayarak önce şuradaki bir üçgeni görmenizi istiyorum. Şöyle tamamladık. Şimdi uzun kenara bir, iki, üç, dört birim geleceğine göre şurası dört birim. Yine burada da bir, iki, üç, dörtten şurası da dört birim. O zaman şurayı ben C dersem şuradaki ne oldu? sekiz birim oldu. Şimdi şu kısa kenarlar bir birim olduğu için burası iki birim. Şu uzun kenarda dört birim olduğu için burası da kaç birim olacak? altı birim olacak şurası.
E, tanjant için zaten karşı dik kenarla komşu dik kenar lazımdı. Tanjant B A C açısının değeri, bakın B A C açısının değeri şurası, yani şu açı. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan altı bölü sekiz, onu da sadeleştirirsem üç bölü dört olmuş olur. yirmi beşinci sorumuz. yirmi beşinci sorumuzda bir limandaki A noktasından, bakın şurada A noktasından iki yüz kırk kilometre uzaklıkta bir adanın B noktasına gitmekte olan bir gemi. Limanla ada arasındaki uzaklık iki yüz kırk kilometreymiş. Saatte yirmi kilometre hızla, hızımız neymiş hemen not alalım bilgileri. yirmi kilometre bölü saat, kilometre bölü saat sabit hızla A B boyunca hareket etmektedir. Bu gemi harekete başladıktan dokuz saat sonra A B rotasından altmış derecelik açıyla sapmış. Yani dokuz saat şu şekilde yirmi kilometre hızla gitmiş şuraya gelene kadar. O zaman hemen burada zaman dokuz saat olduğu için yol eşittir hız çarpı zamandan yirmi çarpı dokuzdan şurasının yüz seksen kilometre, şu uzunluğun yüz seksen kilometre olduğunu bulabiliriz. yirmi kilometre hızla buraya gelmiş dokuz saat boyunca. Sonra A B rotasından altmış kilometrelik bir açıyla sapmış. Ee, bu şekilde aynı hızla yine V yirmi kilometre bölü saat hızla kaç saat gitmiş? altı saat daha yol almış. E, burada yaptığı yol ne kadar? Yine bu ikisini çarparsam eğer yirmi çarpı altıdan yüz yirmi kilometre de bu şekilde yol almış. Şuraya da ne diyorum o zaman? yüz yirmi kilometre diyorum. Ve bize diyor ki son, buna göre son durumda gemi B noktasından kaç kilometre uzaklıktadır? Yani şuraya uzaklığı nedir diye soruyor. Buraya da x diyelim. Şimdi e, şurada bir üçgen oluştu. Bakın tamamı iki yüz kırktı. Burası yüz seksen kilometre ise şu ara ne olacak? E, iki yüz kırktan yüz sekseni çıkarırsam altmış kilometre de burası olur. Şimdi şurası yüz yirmi kilometre, burası altmış, burasını da x diyorum. Burada ben kosinüs teoremini uygularsam eğer x'e ulaşabilirim. Çünkü iki kenar bilgisi ve aradaki açı bilgisi varsa ben üçüncü kenarı e, üçgenin bulabiliyordum. Şöyle bir boşluk bulalım. Evet.
Hemen yazıyorum. X'in karesi eşittir yüz yirminin karesi artı altmışın karesi eksi iki çarpı yüz yirmi çarpı altmış çarpı kosinüs açımız ne? altmış derece. Bunu uyguladığımızda x'in karesi eşittir yüz yirminin karesini aldığımızda yüz, e, on dört bin dört yüz olur. altmışın karesini alırsam üç bin altı yüz olur. Eksi iki çarpı yüz yirmi çarpı altmışı yazalım. Kosinüs altmış yerine de bir bölü iki yazalım. Şöyle yüz yirmi ile ikiyi sadeleştirirsek burada altmış kalır. Ve şuradan şu ikisini toplarsak eğer on sekiz bin olur. Eksi şurayı çarptığımızda yedi bin iki yüz olacak. Ve bunları birbirinden çıkarırsak on bin sekiz yüze ulaşırız. Bu da her iki tarafın karekökünü aldığımızda x buradan altmış kök üç olarak çıkar. Demek ki bizim x uzunluğumuz ne kadarmış? altmış kök üçmüş. Diğer sorumuz güneşin yer düzlemi ile güneşin yer düzlemi ile otuz altı derecelik açı yaptığı bir anda A B otuz iki metre ölçülüyor. Şurası otuz iki metreymiş. E, sinüs elli dördün sıfır tam yüzde seksen ve sinüs otuz altının sıfır tam yüzde elli dokuz alınırsa diyor, duvarın B C yüksekliği yaklaşık ne kadar olur diyor. Şimdi e, şu şekilde sinüs elli dört değerini hemen şöyle yazıyorum kesirli bir şekilde. seksen bölü yüz olarak şunu ifade edebiliriz. seksen bölü yüz. Şimdi burası otuz altı derece ise şurası bir kere elli dört derece olacak. elli dört derecelik açıya göre sinüsümüz neydi bizim? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. O zaman otuz iki bölü şu A C uzunluğuna x dersem otuz iki bölü x olacak. Buradaki eşitlikten biz ne yapabiliriz? X'i bulabiliriz. Şu sıfırlar gitsin. otuz iki ile sekizi sadeleştirirsem dört kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir ne olur? kırk olur. Hipotenüsün uzunluğunu kırk olarak bulduk. Elimizde ikinci bir bilgi var. O da sinüs otuz altının sıfır tam yüzde elli altı, elli dokuz olduğunu söylüyor. Onu da elli dokuz bölü yüz olarak yazıyorum. Ve yine buradaki üçgene baktığımızda otuz altı derecelik açıya göre karşı dik kenar, şurası y diyelim buraya mesela, y olsun. Ee, karşı dik kenar bölü hipotenüs, o da kaçtı? kırktı. Ee, şu eşitliği yazarsam eğer buradan y uzunluğu bize sorduğu zaten B C uzunluğu oluyor. Ee, buradan hemen y'yi bulmaya çalışalım. Şu sıfırlar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaptığımda on y eşittir elli dokuzla ne yapacağım? dördü çarpacağım.
Buradan on y eşittir. elli dokuzda dördü çarptığımda iki yüz otuz altı olur. Onu da ona bölersek eğer y'miz kaç çıkacak? yirmi üç nokta altı olarak çıkar. O da D şıkkı. Evet, yirmi yedinci ve sonuncu sorumuz. Yanda A B C D dörtgeni biçiminde bir yürüyüş parkı verilmiştir diyor. Bu yürüyüş parkında A açısıyla C açısının toplamının yüz seksen derece olduğunu söylüyor. Şu A açısıyla C açısının toplamı yüz seksen derece ise o zaman buraya kaç derece kalacak? yüz yirmi derece artı altmış yüz seksen oluyor. Ve kenar uzunlukları vermiş kırk, otuz, altmış ve x diye ve x kaç metredir diye soruyor. Şurayı soruyor. Şimdi ben B'den D'ye bir doğru parçası eğer çizersem burada A B D üçgeninde, şu üçgende kosinüs teoremini uyguladığımda şuraya y dersek eğer bu y uzunluğunu buluruz. Sonra da diğer üçgende yani B D C üçgeninde tekrar kosinüs teoremini uyguladığımızda da x üçgen, x kenarının uzunluğunu bulabiliriz. Yani iki kere kosinüs teoremi uygulayacağız. Önce A B D üçgenine A B D üçgeninde kosinüs teoremini uygulayalım. Nasıl yaparız? Y'nin karesi eşittir kırkın karesi artı otuzun karesi eksi iki çarpı kırk çarpı otuz çarpı kosinüs yüz yirmi. Kosinüs yüz yirmi de neye eşit? bir bölü, eksi bir bölü ikiye eşit. Buradan y kare eşittir bin altı yüz artı otuzun karesi dokuz yüz eksi. Şuradaki ikiler birbirini götürsün. Şuradaki eksi ile eksi çarpıştığında artı olsun. Ve kırk ile otuzu çarptığımızda bin iki yüz gelir. Buradan da y kare, şunların hepsini topladığımızda üç bin yedi yüz gelecek. Y kareyi şu şekilde kutu içine alalım. Şimdi ikinci olarak şuradaki kosinüs teoremini uygulayacağız. Buradan kosinüs teoremi uygularsam yine ne yapacağım? Y kare ile başlayacağım. Çünkü karşısındaki açıyı altmış olarak biliyorum. Y'nin karesi eşittir. İşte kenarların karelerini alıyorum. altmışın karesi artı x'in karesi eksi iki çarpı altmış çarpı x çarpı kosinüs altmış diyeceğiz. Hatta hemen kosinüs altmış yerine değerini yazalım. Kosinüs altmış neye eşitti? bir bölü ikiye eşitti. Şu ikiler birbirini götürsün. Y'nin karesini biraz önce üç bin yedi yüz bulmuştuk. Hemen yerleştiriyorum. üç bin yedi yüz. altmışın karesi buradan üç bin altı yüz olacak. Artı x kare eksi altmış x olarak bulduk. Burada ikinci dereceden bir denklem gelecek. Bakın x kareli ve x'li bir terim var. X kare eksi altmış x'i yazıyorum. üç bin yedi yüzü de üç bin altı yüzün yanına attığımda, çıkardığımda buradan da eksi yüz gelecek.
Ve eşittir sıfır dediğimde ikinci dereceden bir denklem geldi. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayırmam lazım. Çarpanlarını ayırdığımızda çarpımı, yüzü, toplamı altmışı veren bir değere ulaşamıyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Delta'yı kullanarak köklerini bulmaya çalışacağız. Delta formülümüz neydi? Önce b kare eksi dört a c'den. B'miz ne burada? X'in başındaki katsayı, yani altmışın karesinden üç bin altı yüz olacak. Eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz eksi yüz. Burayı da işleme aldığımızda şuradaki eksiyle eksi artıya dönüşecek. üç bin altı yüz artı dört yüzden burası ne olacak? dört bin olacak. Deltamız dört binmiş. O zaman demek ki farklı iki tane kök var. Pozitif çıktığı için deltamız. O kökleri de nasıl buluyorduk? Hemen şuraya yazıyorum. Eksi b artı kök delta bölü iki a'dan buluyorduk. Ee, B'miz ne burada yine? Eksi altmış. Ee, eksi altmış. Ee, B'miz eksi altmış. Bir de bizim formülden gelen eksimiz var. O zaman ne olacak? Burası artı altmış olacak. Artı kök deltamız da dört bin bölü iki şeklinde yazıyorum. Ee, dört bin dışarıya dört yüz ile onun çarpımı diye yazarsak yirmi kök on olur. Artı şurası da artı altmış olacak bölü ikiden. Her, iki, her ikisini de ikiye böleceğim. otuz artı on kök on şeklinde ne yapabiliriz? Kökünü bulabiliriz. E şıkkı. X değeri bu şekildeymiş. Evet, değerlendirme sorularımız burada bitti. Bir sonraki videolarımızda analitik geometri konusunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.